Merhaba sevgili Jumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf Türkçe 1. dönem 1. yazılı sorularını ve cevaplarını yapacağız sevgili Jumbolarım. Yine bir perşembe akşamı heyecan içerisinde buluştuk. Çok mutluyum. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Yazılılar son sürat devam ediyor. Matematiği yaptık, sosyali yaptık, feni yaptık. Şimdi sıra Türkçe'de. Hepsinden ne yapıyoruz? 100 alıyoruz değil mi sevgili Jumbolarım? Hadi bak, karşınıza mutlaka deyimlerle ilgili bir soru çıkacak. Sizin için hazırladım. Bir bakalım. Bir şekil vermiş burada. Bu şeklin adını ve anlamını soruyor bize. Bakın burada bir zaman işareti var. Bir kişi zamana doğru koşuyor. Acaba bu ne olabilir? Hangi çağrışım olabilir? Harikasınız. Zamanla yarışmak olur sevgili Jumbocuğum. Zamanla yarışmak. Bunun anlamını, açıklamasını anladığın kadarıyla çevir. Mesela şöyle diyebilirsin. Bitmesi gereken bir işi, bitmesi gereken bir işi zamanla yarışarak bitirmeye çalışmak diyebiliriz buna. Mesela acele etmek, bitirmeye çalışmak diyebiliriz. Yani bu işin bir zamanı var. Zamanın da çok değerli olduğu ve kısa olduğunu düşündüğü için adeta zamanla yarışmak diyoruz biz buna. Bu deyimin açıklaması ve ismi bu şekilde olacakmış. Burada da birisi dans ediyor. Eteklerinde de zil var. Acaba bu hangisi olabilir sevgili Jumbocuğum? Harikasın. Zaten şekilden de anlaşılıyor. Etekleri zil çalmak. Etekleri zil çalmak oluyormuş. Yani bu kişi eteğine zil takıp çaldırıyor mu bunu? Hayır. Bizden şunu anlamamızı istiyor. Çok sevindi bu. Büyük bir heyecan ve sevinç yaşadı. O yüzden de etekleri zil çaldı. Büyük heyecan yaşamak, büyük heyecan ve sevinç yaşamak şeklinde bunu not alabiliriz. Yoksa kimsenin eteğinde zil falan çalmıyor. Sokaklarda zilli etekler hiç gezmiyor sayın seyirciler. Evet jumbolarım, bir diğeri ise armut ağacının altına bir tane jumbocan yatmış, ellerini açmış bekliyor. Acaba neyi bekliyor?
Diyorlar ki buna armut piş, ağzıma düş diyor. Öyle bir dünya yok. Yani bunu şöyle özetleyebiliriz. Emek olmadan bir şeyi beklemek şeklinde söyleyebiliriz. Yani diyorlar ki size ders çalışın diyorlar, değil mi? Siz ne diyorsunuz? Hayır, biz ders çalışmak istemiyoruz. Armut piş, ağzıma düş. Yani 100 puan kendiliğinden gelsin istiyorsunuz. Öyle bir şey olmuyor. Eldivenli Hoca'yla her pazartesi ve perşembe saat 8'de YouTube Eldivenli Hoca'da buluşuyoruz. Dersleri çalışıyoruz. Armut pişmese de ağzımıza hep 100 düşüyor. Çünkü biz çalışkan cumbocanlar ve çalışkan jumbo nazlarız. Bu arada durum kaç kaçtı? 1-1'di. Pazartesi kupa kazandıran soru ödevini kim kazanmıştı? Jumbocanlar kazanmış ve durumu 1-1'e getirmişti. Acaba bakalım bu soruyu kim yaptı? Kendisine sorulan kupa kazandıran soru ödevini yaparak takımını 2-1 öne geçiren kimmiş? Merak ediyorum. Ne zaman? Reklamlardan sonra değil tabii ki, sorulardan sonra cevaba ulaşacağız. Bakalım 2-1 kim öne geçmiş olacak? Evet, yeni bir format. Bu formatları Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularından uyarlanarak bunları yaptık. Hemen hemen bu tarz soruları çözerseniz o yeni gelecek soruları da çok rahat bir şekilde yaparsınız. Ne demiş sorumuzda? Aşağıdaki cümlelerde kullanılan yabancı dillerden alınan ve henüz dilimizde yaygınlaşmamış kelimelerin altını çizelim ve Türkçe karşılıklarını kullanarak cümleleri yeniden yazalım. Bak şimdi bu aslında Türkçemizi de korumamız gerektiğini gösteriyor. Türkçemize yabancı kelimeler çok fazla giriş yapıyor. Aslında hepsinin Türkçe karşılığı var ama biz kolay olması için onu kullanıyoruz, yanlış yapıyoruz. Burada da ne olmuş? Bugün online derse katıldım. Aslında burada online yerine biz bugün çevrim içi derse katıldım diyebilirdik. Yani bir Türkçe karşılığı var. İngilizce konuşmak, bunları İngilizce anlatmak bir zeka belirtisi değil. Tam tersine Türkçe kavramını bilmiyorsan biraz bilgisizlik olabilir. İşte diyor ki bize bu kelimeyi bul, altını çiz ve Türkçe karşılığıyla yaz diyor. Buradan bakalım hangisi olabilir, hangisi olabilir? Harikasınız. Evet, modern yabancı literatürden bir kelimedir. Burada modern yerine hangisini kullanabiliriz sevgili Cumbocuğum? Tabii ki de Türkçemizde buna çağdaş diyebiliriz.
Çağdaş yaşam tarzı insanların sosyal hayatlarını etkiliyor. Ben denden işareti yaptım uzun olmasın diye. Denden neydi? Üsttekinin aynısı demek oluyordu. Bu işaretimizde denden diyoruz. Bunu da bir bilgi notu olarak alalım. Çağdaş yaşam tarzı insanların sosyal hayatlarını etkiliyor şeklinde yazarız. Yeni cümlemiz gelsin. Bu soruyu sen yap. Yorumları kontrol ediyorum. İlk yapan Jumbo Naz mı Jumbo Can mı? Kalp hemen gelecek. Telefonuma yeni bir update geldi. Hemen yükledim. Update diyor. Update geldi. Telefonuma yeni bir update geldi. Hemen yükledim. Kalp kime gidiyor merak ediyorum. Bakıyorum. Cevaplar gelmiş mi? Harikasınız. Burada çizilmesi gereken Türkçe okunuşu update, İngilizce karşılığı update diye biz konuşurken böyle söylüyoruz. Telefonuma yeni bir update geldi. Hemen yükledim. Ama bizim bunu söylememize gerek yok. Bunun Türkçe karşılığı var sevgili Jumbo'cum. Yani yabancı kelimeleri karıştırarak söyleyince çok zeka ve zeki bir çocuk olmuyoruz, tamam mı? Biz öz Türkçemize sahip çıkalım. Kelimenin gerçek anlamını kullanalım. Update'in bizim karşılığımızdası güncelleme, tamam mı? Yani telefonuma yeni bir güncelleme geldi, hemen yükledim diyorsun. Kalpler geldi bile. Biz burada öğrenmemizi istediği şey aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın kelime dağarcığımızı genişletmek, tamam mı? Yabancı literatürde olan kelimeleri kullanmak yerine Türkçe karşılıklarını kullanmamızı istiyor. Doğru da yapıyor. Ne kadar çok kitap okursak, bakın ben hep söylüyorum, benim jumbo canlarım günde en az yarım saat zaten kitap okuyor. Bunda anlaştık. En az yarım saat. Zaten kitap okudukça kelime hazneniz de gelişecek ve hep Türkçe karşılıklarını kullanacaksınız. Bu soru çok önemli. Niye önemli? Bizden metnin konusu nedir? Metnin ana düşüncesi nedir? Bu metinde hangi mesaj verilmek istenmiştir şeklinde yıl boyunca hep sorularla karşılaşacağız. Bunları da nasıl kolay yapacağız? Bolca kitap okuyacağız. Bak yine var. Yine karşımıza kitap okumak çıktı. Ne kadar önemliymiş. Hadi okuyalım. Teknolojinin hızla gelişmesi eğitim sistemini de büyük ölçüde etkilemiştir. Artık dersler çevrim içi platformlar üzerinden takip edilmekte, eğitmenler ise eğitim materyallerini dijital ortamda paylaşmaktadır. Bu durum bilgiye ulaşma, daha esnek bir öğrenme olanağı sağlamakta ve farklı öğrenme kapsamına uygun içeriklere erişimlerini kolaylaştırmaktadır. Ancak bu gelişmelerin yanında yüz yüze eğitimin önemi hala korunmaktadır. Metnin konusu nedir? Bak burada Konu derken neye odaklanacağız? Biz bunu bir bütün olarak değerlendirip burada bu yazı bize ne anlatılmak istiyor, bize ne anlatmak istiyor, bu yazıyı yazan kişi ne anlatmak istiyor şeklinde bir düşüneceğiz. Bakacağız neyi anlatmak istemiş? Teknolojinin hızla gelişmesinin eğitim sistemi üzerinde etkilerini anlatmak istemiş. Niye, ne demiş? Teknolojiyle birlikte dersler çevrim içi platformlara, eğitmenler ise eğitim materyallerini dijital ortamlara paylaşmaya başlamış. Yani teknoloji eğitim sistemini değiştirmeye, geliştirmeye başlamış. Metnin konusu da bu olacak. Teknolojinin eğitim sistemi üzerindeki etkileri diyebiliriz biz buraya metnin konusuna. Bunu daha da uzun yazabilirsin. Hiç sorun değil. Önemli olan senin anlaman. Ben kısaca yazıyorum. Teknolojinin eğitim konuşamadım. Teknolojinin eğitim sistemi üzerindeki etkileri, faydaları, bak bunları da söyleyebilirsin. Çünkü içerik erişimlerini kolaylaştırmaktadır diyor. Faydaları bu şekilde de metnin konusunu yazarsan doğru olur. Zaten hocalarınız size yanlış vermek ya da eksi puan vermek için değil, sizdeki o bilgi mantığını, yorumlama yeteneğinizi görünce zaten hepiniz 10 puan alacaksınız. Hopparaninna diyoruz ve yeni sorumuza geçiş yapıyoruz. Bir su içeyim, yoruldum sayın seyirciler. Bütün konuları aslında ben bu hafta size her gün ders yapmak istiyordum. Ama ne yazık ki yetişemiyorum sevgili cumbalarım. Yoksa sizlerle her gün ders yapmak istiyorum. Bir ses çıkacak bak diye. Instagram eldivenli hocamız, inanıyor musunuz? Tam 15.000 aboneye ulaştı. Bir alkışlayalım. Bu alkış benden size geliyor. 15.000 aboneye ulaştık. Instagram'ımız 15K oldu ama YouTube'umuz 6000'de kaldı. Lütfen abone değilsen hemen şu sağ alttan abone ol. Bu YouTube abone sayımızı da arttıralım. İlgi gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada bu PDF'leri www.eldivenlihoca.com'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsin. Bedava sayın seyirciler. Bu PDF'ler bedava, para mara yok. Eldivenli hoca patron çıldırdı, bedava dağıtıyor. Yeter ki siz çıkarın ve soruları çözün. Hadi yeni sorumuza geçelim.
Dostluk insan yaşamında önemli bir yer tutar. Gerçek dostlar zor zamanlarımızda yanımızda olan ve bizi destekleyen kişilerdir. Bu tür dostluklar yaşamın daha anlamlı zorlukları ve zorluklarla başa çıkmamıza yardımcı olur. Dostluk, güven, anlayış ve sadakat üzerine kuruludur. Sağlıklı bir dostluk karşılıklı saygı ve sevgi ile beslenir. Metinde verilmek istenen mesaj nedir? Bak burada neyi anlatıyor? Yani neye dikkat etmenizi istiyor? Bu mesaj ne demek? Yani sizin bu konudan ne anlamanız gerektiğini soruyor. Biz neyi anlayacağız? Dostluğun önemini. Bak biz şöyle diyebiliriz. Verilmek istenen mesaj dostluğun, buraya dostluğun önemi, tamam mı? Önemi, dostlukların yaşamın zorluklarında nasıl yardımcı olduğu, yani dostluğun zorluklarla mücadelede yardımcı olduğu, tamam mı? Yardımcı olduğu şeklinde biz bu mesajı aldık sevgili Eldivenli Hoca. Sen bize dostluğu anlattın, biz de buradan şunu anladık. Dostluğun önemi, dostluğun zorluklarla mücadelelerde yardımcı olduğu şeklinde biz bu mesajı anladık. Bize mesaj verdiğin için sana da teşekkür ediyoruz. Gördün mü sevgili Cumbocuğum? Türkçe aslında sosyal bilgiler gibi çok kolay. Hiç tereddüt etmene gerek yok. Bir tek noktalama işaretleri hususunda biraz sorun yaşayabilirsin. Onu da birkaç soruyla birlikte zaten çözeceksin. Hiç merak etme. Biz de birazdan soruları çözeceğiz. Ne kadar kolay olduğunu anlayacaksın. Ay bir nefeslenelim mi? Bir dersi kaynatalım mı? Ne dersiniz? Tatam! Neymiş ders kaynatmalık bilgimiz? O şirin mi şirin, güzel mi güzel bir soğan kardeşle karşılaşıyoruz. Sevgili cumbolarım, bakın soğanı ben bilerek seçtim ders kaynatmalık bilgimizde olmasını istediğim için. Şimdi siz jumbo oldunuz ya, bu soğan ve sarımsağı sofranızdan eksik etmeye başlıyorsunuz. Kokuyor, ne bileyim bu şekilde sevmiyorum, gözümü yakıyor diyorsunuz. Bu soğan ve sarımsak kardeşlerden uzak duruyorsunuz. Oysa ki neden uzak durmamalısınız? Bakalım. Soğan doğal bir antibiyotiktir. Bak kış mevsimine geliyoruz. Ne kadar ihtiyacımız olduğunu anlamalısın. C vitamini içeriğiyle bağışıklığı güçlendirir, hastalıklardan korur. Hani biz limonda, portakalda C vitamini var sanıyoruz ya, aslında soğanda daha fazlası var. O yüzden de soğanı bolca tüketmeliyiz. Kanser hücreleriyle mücadele eder. Soğan kalp sağlığını destekler.
Bir de bir not vereyim. <clears throat> Pardon. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız. Bunu biliyor muydun? Bu bilgiyi hadi anne ve babana sat. Babası yemek yapan var mı bilmiyorum ama annesi yemek yapanlara deyin ki anne soğan doğrarken gözün yaşarıyorsa sana bir formül buldum. Bu bedava formülü seninle paylaşıyorum. Sakız çiğne. O da diyecek ki ne alakası var? Dene de gör. Sakız çiğnersen eğer gözlerin yaşarmaz, ağlamazsın. Ayrıca hasta olduğumuzda grip, üşütme gibi durumlarda geceleri bir soğanı ortadan ikiye kesip yanı başınıza veya odanıza koyarsanız sabahları daha dinç ve burnu açılmış vaziyette havadaki mikropları öldürüyor ve kurutuyor. Çünkü o yüzden de çok büyük faydasını görürsünüz. Lütfen soğan ve sarımsağı mutlaka yemeklerinizde kullanın cumbolarım. Hepiniz sağlıklı cumbolar olacaksınız böylelikle. Ben de soğan ve sarımsağı yiyorum. Ağzın mı koktu? Hemen bir tane karanfili at ağzına, o kokuyu da keser. Hiç merak etme. Kokuyor diye soğan ve sarımsaktan uzak durmak yok. Hadi ders kaynatmalık bilgimiz bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni soruya geçiş yapıyoruz. Hadi okuyalım. Yazın yeşil ağaçların gölgesinde dinlenmek, serin bir çay kenarında oturmak insanı oldukça rahatlatıyor. Hem de nasıl? Bu mevsimde birçok hayvan da yavrularını büyütmek için doğal alanlarda aktif olarak bulunur. Bahar, doğanın canlandığı ve birçok canlının ürediği bir dönemdir. Ağaçların çiçek açtığı bu dönemde kuşlar cıvıldamaya başlar. Bu dönem insanların doğayla daha fazla zaman harcaması için uygun bir zaman dilimidir. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarının karşısına yazalım. Bakın format değişti demiştim ya. Senden bu metni iyi okumanı, daha sonra aşağıda verilen açıklamaya karşılık gelen kelimeyi bulmanı ve buraya yazmanı istiyor. Neymiş okuyalım. Kuşların kendisine özgü çıkardığı seslerle ötmesi eylemidir. Yani kuşlar ne yapıyor böyle? Böyle ses çıkarıyor ya. Biz ne diyoruz? Cıvıl cıvıl ötüyor diyoruz değil mi? İşte bu yaptığı kuşların eylemine de cıvıldamak. Nerede bu cıvıldamak? Bakalım. Bak burada cıvıldamaya başladı. Yani burada verdi. Anlamını da burada sana söyledi. Biz de buraya cıvıldamak şeklinde yazacağız. Kuşların kendisine özgü çıkardığı seslerle ötmesine cıvıldama diyoruz ya, cıvıl cıvıl kuşlar ötüyordu. İşte onlar cıvıldamak.
Diğeri neymiş? Başı ve sonu belli ve bir özellik taşıyan zaman parçası. Yani zamanın tamamı değil, belli bir noktasından bahsediyor. Belli bir kesit, belli bir dönem. Burada nerede varmış? Bak burada dönem kelimesi, burada dönem kelimesi var. Yani başı sonu belli bir özellik taşıyan zaman parçasına da dönem diyormuşuz. Cevabımızı da bu şekilde söylüyormuşuz sevgili Cumbocum. Bakalım acaba şu an şampiyonun öğrenmesi zamanı mı? Bir bakayım. Evet. Şimdi kağıdı kalemi bir bırakalım. Bir arkamıza yaslanalım. Hemen bir bakış yapalım. Kupa çizelgemiz önümüzde. İlk haftamızı Gülçin Yiğit Cumbonazlar'dan kazanmıştı. Diğer haftamızı yani pazartesimizi, oy yine konuşamadım. Pazartesimizi Ayaz Çiçek kazanmıştı. Yani durum 1-1'di. Acaba 2-1 hangi takım öne geçecek sayın seyirciler? Heyecanla bekliyoruz. Hazırsanız 3'ten geriye sayımımızı yapalım. 3, 2, 1, tatam. Ela Kılıç kazandı. Tebrikler, alkışlayalım. Cumbonazlar Ela Kılıç'la birlikte 2-1 öne geçiyor sayın seyirciler. Tebrikler Cumbonazlar. Ela'cığım sana bir kocaman alkış daha gönderiyorum. Biz ne yapıyorduk? Yeni gelenler için söylüyorum. Dersin sonunda kupa kazandıran soru ödevimiz var. O kupa kazandıran soru ödevi Instagram Eldivenli Hoca'ya çözümünü ilk gönderen kişi kendi takımını öne geçiriyor ve ismi burada okunuyor. Tebrikler Ela'cığım, tebrikler Cumbonazlar. 2-1 öne geçtiniz. Bakalım dersin sonundaki soruyu bilerek 3-1 mi yapacaksınız? Yoksa Cumbocanlar eşitliği yeniden yakalayacak mı? Son bir soru çözüp daha sonra kupa kazandıran soru ödevimizle birlikte dersimizi bitireceğiz sevgili Cumbolarım. Hadi son sorumuza geçiş yapalım. Genelde hafta sonları eşim, boşluk, kız kardeşim ve ben birlikte balık tutmaya gideriz. Yine boşluk. Tekneyle çıkmanın yanı sıra sahilde olta balıkçılığını da severiz. Sonra tuttuğumuz balıkları pişirip birlikte yeriz. Peki boşluk, bu eğlence bize ne katıyor dersiniz? Boşluk, aile bağlarımız gelişip mutlu ve huzurlu hafta sonu geçiririz. Boşluk. Yukarıdaki paragrafta yay ayraçla gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz.
Şimdi bir bakalım, kontrol edelim birlikte sevgili cumbolarım. Genelde hafta sonları eşim, kız kardeşim dediğine göre ardı ardına gelen kelimelerde anlam karmaşasını engellemek için, örneklerini ayırmak için biz burada virgül kullanıyoruz. Eşim, kız kardeşim. Niye? Anlam bütünlüğünü korumak istiyoruz. Şimdi eşim, kız kardeşim dediğinde acaba bir kişiden mi bahsediyoruz yoksa ayrı ayrı kişilerden mi bahsediyoruz? Anlaşılır olması için biz bunları virgülle ayırıyoruz. Mesela eşim, kız kardeşim, burada oğlum deseydi örnek verirsek ona da verecektik. İşte kızım deseydi onu da virgülle ayıracaktık. Bu şekilde virgül kullanmamız gerekecekti. Cümlenin sonuna bakalım. Birlikte balık tutmaya gideriz diyor. Yani cümle sonlanmış, eylem, fiil sona gelmiş. O yüzden de buraya nokta diyoruz. Tamamlanmış cümlelerde eğer arkası gelmeyecekse, cümle tamamen orada bitiyorsa hangi noktalama işaretiydi? Tabii ki de noktayı kullanıyorduk. Buraya gelelim. Peki bu eğlence bize ne katıyor? Bakalım buraya ne yazacaksınız? Hadi bana bir söyleyin. Bakmak istiyorum. Yine kalp göndereceğim. İlk kim yapacak? Cumbonazlar mı, cumbocanlar mı bir görelim. Peki bu eğlence bize ne katıyor dersiniz? Bakın burada karıştıranlar var. Karıştıranlar için yine söylüyorum. Burada bir ünlem işareti olduğunu düşünenler var. Ancak ünlem işareti değil. Biz ünlemi ne için kullanıyorduk? Heyecan, korku ve şaşkınlık ifade eden kelimelerde biz ünlem işareti kullanıyorduk. Ancak burada bir şey yok ki. Peki bu eğlence, yani bir konuşmaya başlıyor. Peki bu eğlence bize ne katıyor dersiniz diye buraya da soru işaretimizi yazıyoruz. O yüzden de burada virgül kullanacağız sevgili Cumbocum. Ünlem işareti kullanabilmen için eyvah mesela, bak böyle bir eyvah, yani bir şaşkınlık, hayret, tamam mı? Bu tür bir şey olması lazım. Ama burada hiçbir şaşkınlık veya hararetli bir durum yok. Peki bu eğlence bize ne katıyor dersiniz diye sorduğu için soru işareti. Aile bağlarımız gelişip mutlu ve huzurlu hafta sonu geçiririz. Yine cümle bitmiş, anlamında devamı olmadığı için buraya da nokta koyarak noktalama işaretler konusunu da öğrenmiş olduk. Yine de bir tekrar edin, tamam mı? Virgül nerede konulur? Ünlem işareti, soru işareti ve nokta nerede konulur? Bunları da kontrol edin yazılıdan önce. Bizim Türkçe derslerimiz yok. Ne yazık ki yetişemediğim için biz sadece matematik derslerini her pazartesi ve perşembe saat 8'de yapıyoruz. Yeni gelen arkadaşlar Abone olun bakalım. Bir de şu video beğenin de ben şu beğen sayısının bir yükseldiğini görmeyi çok seviyorum. Siz beğendiğinizde hemen beğen sayısını kontrol ediyorum. Birden yükseliyor ya, bayılıyorum ona. Hazırsanız dersimiz bitti. Kupa kazandıran soru ödevi geliyor. Ne yapıyorsun? Kupa kazandıran soru ödevinin cevabını Instagram Eldivenli Hoca'ya gönderiyorsun. İlk gönderen kişinin ismi okunup takımını öne geçiriyor 1 puan. Hazırsanız 3'ten geriye sayıyorum. Kupa kazandıran soru ödevi geliyor sevgili cumbalarım. 3, 2, 1, tatam. Resimdeki deyim hangisidir? Burayı doldur. Bu resme göre deyimimiz hangisi? Doğru bir şekilde Instagram Eldivenli Hoca'ya yazıyorsun. Mesajla gönderiyorsun. Hadi bakalım kim kazanacak? Jumbo canlar mı? Jumbo nazlar mı? Çok merak ediyorum. Yepyeni derslerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili Jumbolarım.